Ay çok da yoruldum. İpek nerede acaba ya? İpek? Aha İpek! Tenge var burada. İnanmıyorum. İpek burada bize bakıyor. Çok kötü. İpek, acaba İpek nerede?
Buradayım, buradayım.
İpek neredesin? İpek tengeye bak.
Buradayım. Tenge mi?
Evet gelmiş. Şu hale bak. Nasıl hareketlerine bakar mısın?
Evet, tenge hareketi yapıyor.
Ne yapıyor bu tenge? Aa dans ediyor.
Bebek.
Bak.
Ben bebeğe süt dolduracaktım.
Ay İpek, tenge ne zaman gidecek? Nasıl gidecek buradan? Ay inanmıyorum arkadaşlar.
Bilmiyorum ki.
İpek, hadi gidelim buradan. Bizim yanımıza gelmesin. Gelecek yoksa. Bir şey söyleyeyim. Tamam bakıyorum.
Ben bunu bana doğru.
Tenge orada yine halen. İpek. Halen bak. Bak bak oynuyor.
Çok korkunç.
Evet nasıl oynuyor ya. Ay ne yapacağız? İpek. Hadi gel çabuk gel. Gel mutfağa gidelim. Belki tenge gider buradan. Hemen geliyorum İpek. Ne yapacağız tengeden dolayı İpek?
Bilmiyorum ki.
Ya gelirse buraya da ne yapacağız?
Ela çok korkar.
Ela sen korktun mu canım? Tengeden mi korktun? Oy kıyamam ben sana. İpek ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Tenge gelir mi buraya sence? Hole gelir mi?
Oley.
Evet.
Gelir büyük ihtimal.
Ay nasıl oynuyordu tenge?
Ay çok korkunç.
Çok çirkin. Ya çirkin demeyelim ama yani ne işi var bizim evde? Herkesin evine gitti bir bizim eve daha geldi ya. Bari bize gelmeseydi değil mi İpek?
Evet.
Ela sen de korktun mu? Aa, İpek tenge gelmiş. Bak nasıl oynuyor.
Ay çok korkunç.
Buraya da geldi. Ne yapacağız? Ya tenge nereden çıktın sen? Baksana nasıl oynuyor.
Anne benim bir fikrim var.
Ne yapacağız?
Bana arkadaşım demişti ki benim evime geldi demişti.
Evet. Hı hı.
Ben bir çaresini buldum dedi.
Apartmana mı atsak tengeyi?
Evet öyle dedi.
Apartmanda sence dans eder mi?
Hayır diyor ki kapıyı açın, o biraz bekledikten sonra hemen çıkar sizi bırakır diyor.
Evet. Tenge mi yapacak?
Evet.
Bakalım gitmiş mi holden? Aa yok.
Gitmiş.
İçeri mi gitti acaba bu sefer? Nereye gitti?
Bence çıkmış da olabilir kapıyı.
Bir yavaş yavaş gidelim mi? Bakalım tenge nerede? Tenge. İçeride sesi geliyor arkadaşlar. Hemen gidelim. Gidelim gidelim gidelim. Ah orada gene. Baksana nasıl oynuyor. Ya tenge ya. Sen ne işin var senin orada ya? Sürekli bizim evdesin. Çabuk git bu evden. İstemiyoruz seni. Değil mi İpek?
Kapıyı açalım.
Apartmanın kapısını mı açalım?
Evet.
Tenge kapıyı açıyoruz ve gitmeni istiyoruz. Tenge gitmen lazım artık.
Açayım ben.
Evet Tenge gitmesi gerekiyor arkadaşlar. Hemen açtın mı?
Anne ben aç.
Aa Tenge. Hadi açık bırakalım, Tenge gitmiş gider, tamam mı?
Tamam, biz gidelim.
Tamam. İpek, kapıyı kapattık ama Tenge gitmiş midir?
Efendim. Bakayım.
Bakalım.
Yok.
Aa, Tenge gitmiş arkadaşlar. Yaşasın. Acaba nereye gitti? Biz apartmanda bıraktık ama gitmiştir bence, değil mi? Bizim yanımıza değil.
Evet.
Başka yere gitmiştir.
Çünkü ses duyulurdu, gelmiyor.
Evet. Ela, Elacık sen ne durumdasın? Korktun mu Elacık? Ay korkma, tamam mı? Tenge gitti. Biz artık mutluyuz. Ve Tenge gelmez. Gelseydi zaten kapıda sesler çıkardı.
Evet.
Değil mi? Evet Tenge yok arkadaşlar. Korkmaya gerek yok. İpekçim, apartmana bakalım mı Tenge var mı?
Bakalım.
Bence yoktur. Gitti mi acaba? Bakalım. Hii, aa, Tenge orada oynuyor. İpek merdivende. Hiç Tenge git artık, evine git.
Kapat, bize gelir.
Hayır, evine gitsin. Tenge evine git artık. Hadi bundan sonra gelme, tamam mı? Hadi bay bay. Hoşça kal. İpek. Tenge gitti. Daha kapıyı açmayalım yoksa içeri girer, tamam mı? Hadi biz gidelim içeri. Artık Tenge gelemez. Bundan sonra Tenge kapıyı açık bırakmayacağız. Tenge içeriye girmesin, tamam mı? Ne zaman kapı açık kalırsa Tenge içeri girecek. Ya da başka şeylere girecek. Yapacak bir şey yok. Tengeden kurtulduk Ela. Ela mutlu musun? Mutlu. Tengeden kurtulduk. Hadi bakalım, görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet bakalım. Aa İpek. Baksana İpek. Çok güzel arkadaşlar. Yılbaşı süslerine bayıldım. Bakar mısınız? İpek.
Efendim.
Gel bakalım başka neler varmış.
Ben göz bandı.
Göz bandı mı alacaksın? Göz bandı nerede acaba?
Şurada.
Ha, bak burada defterler var. Çok güzel defterler var. İpek. Gördün mü? O defteri biz zaten görmüştük İpek. Dur bakalım başka ne varmış. İpek göz bandı istiyor. Bir bakalım ki göz bantları nerede arkadaşlar? Aa, burada olabilir mi İpek? Ha gel bak burada olabilir, gel. Bak burada. Gördün mü? Aa evet, göz bantları ne kadar güzel. Bakayım bak bu daha güzel sanki. Daha iyi. En azından göz şekli gözümüz. Sen de şöyle bir şey de alabilirdin aslında İpek.
Sen bunu al.
Yok bu daha güzel. Şunu alayım hadi. Gel bakalım şimdi başka ne varmış. Ne? Squishy mi? Ay geçemedim. Yürü bakalım.
Arkadaşlar.
Aa bir şey düştü. İpek onu kaldırır mısın? Burada ne varmış?
Evet şimdi bakalım. Bak burada ne varmış İpek? Aa, pomponlar var. Burada makyaj yapıyorsun. Evet, makyaj yapıyoruz arkadaşlar burada. Bakayım burada neler varmış İpek. Bir dakika. Aa, burada bir şey buldum. Ay sen ne şeker bir şeysin. Çok tatlı. Evet, devam ediyoruz. Bakalım. Taraklar da varmış. Çok güzel taraklar var İpek burada. Ay buna bayıldım arkadaşlar. Çok güzel cici taraklarımız da var. İpek nereye gitti bakalım. Aa, bunlar da çok güzel İpek. Şu da çok güzelmiş. Bak yumuşacık. Bakayım burada ne vardı? Ha. Burada da şöyle kırtasiye malzemeleri var. Hangisi? Neresi güzel İpek? Hiç güzel değil. Tamam, beğenmedim. Bunlar var bak böyle. Bence bunlardan bakalım.
Ay bu güzel.
Ha, şu güzelmiş. Şu elindeki güzel bence.
Tamam.
Evet, bence elindeki güzel. Bakayım başka ne varmış. Şunlar da çok güzelmiş. Evet. <clears throat> Evet. Başka ne varmış? Gel bakalım. Ne oldu? Bu ne? Dergi değil o.
Hayır, içindeki şeyler var.
Ha, küçük stickerlar var. Şöyle ayıcıklı falan.
Hayır, oyun.
Gel bakalım bir öteki tarafa şöyle gidelim. Aa bak burada ne varmış İpek. Gördün mü? Çok tatlı. Gel bakalım peluşlar bu taraftaydı. Ay burada da çok güzel ciciler var. İpek peluşlar da var burada. Çok güzel bak. Aa, prenses şeyi var. Tacı var burada. Çok güzel. Aa bu da güzelmiş. Çok tatlı.
Ben hamburger yiyeceğim.
Hamburger. Oo kocamanmış. Bu İpek bu ne? Ah. Bakalım. Aa bak burada şey var. Niloya'nın topları varmış. İpek gördün mü?
Evet.
Güneş de çok güzel. Bir güneş alsana eline. Bakayım. Oy çok güzel. İpek ellerinde ne doldurdun sen? Bak bu da çok güzel. Şöyle. Güneş çok tatlı. Onları o tamam. Gel bakalım. Hangisi? İpek o güzel değil. Diğer ilk gösterdiğin çok güzeldi. Onu niye aldın? Onu hiç beğenmedim.
Hayır.
İlk gösterdiğin evet. O daha güzeldi. Keşke onu alsaydın. Burada da bakalım. Çok güzel kolyeler var arkadaşlar. Burada süsler var. İpek. Başka ne aldı? Bakayım aldıklarına bir bakalım.
Ya fazla.
Yelpaze ne işi var? Şey alalım ya. Neydi? Bir eldiven alalım bence. Gerçi şeyde vardır gratis'te eldiven. Gel bakalım başka ne varmış? Burada şemsiyeler var. Bu taraflarda pek bir şey yok. Burada aynalar var. Çok güzel. Aa, ayna da gözüktüm. Ha?
Ayakkabı mı? Ha, bunlar şey koku. Araba kokuları İpek. Bunlar değil.
Nereye gidelim?
İpek. İpekçim. Sen peluşların yanından çıkamadın mı?
Hayır, şu kediye bak.
Ay, kedi çok güzelmiş. Çok tatlı, bakayım. Hemen. Bayıldım. Çok güzel. İpek baksana, çok tatlı. Kedicik. İyi. Bakalım. Nereye gidiyorsun? İpek nereye gidiyor? Tabii ki de oyuncakların içinden boğuldu arkadaşlar. Evet. Şimdi biz buradan hemen ödememizi yapalım İpek'ciğim. Çıkalım bakalım. Nerelere gideceğiz? Ne oldu? O ne? Puzzle.
Ne?
İpek, bunların hepsi Lego, puzzle. Burada da Lego ve puzzle'larımız var arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi nereye gideceğiz bakalım.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta <laughs> Nurseri. Yani hemşire demek mi? Nurseri.
Büyük anne değil mi?
Evet, bakın beni gördünüz. Uhu, bu benim arkadaşlar. Sesi var mı oyunun? Şu an için yok.
Var.
Sesi şu an yok.
Sende kalıyor.
Melisa ve İpek. Selam. Ne yapıyoruz? Oynama yerine mi gidiyoruz kızlar?
Evet.
Oo, gelin bir resim çekilelim mi? Evet, gerçekten bilmiyorum.
İki.
Betty'nin çocuk odası. Betty kim ula?
Peki.
Ha pardon, Betty. Oo, o benim.
Ben
Herkes tek başına mı?
Evet.
herkese kendimizi görüyoruz.
Ha. Ay ne oldum? Aşağı düştüm. Arkadaşlar.
Benimki biraz geç gösteriyor.
Evet. Bölüm 1. Betty'nin çocuk odası 2. Geldiniz mi kızlar? Oo! Bakın. Öğretmenmiş bu. Bakıcının tipine bakın arkadaşlar.
Evet, tombilik.
Evet.
Best teacher.
Evet. Teacher'a bak.
Anne gözün tıkla.
Halıya bakın.
Gözü tıkladım İpek.
O neydi lan?
Ne oldu?
Dolabı açtım, ruh çıktı içinden.
Ruh mu?
Evet.
Bakayım. Ay yok. Ruh değil.
Yok.
Ben açarken çıktı.
Pembe. Pembe bir şey aldım. Mutasyon diyor arkadaşlar.
Bende yok.
Aa, sizde onlar çıkmış. Bende ruh çıktı oradan.
Bende hiçbir şey çıkmadı.
Aa, mutasyon dedi bana. Nereye gidiyoruz şimdi? Yukarı mı? Hadi gelin bakalım. İpek geliyor musun? Ne oluyor lan? Kim ateş ediyor?
Zıplarken çıkıyor ses.
Beni görüyor musunuz?
Oy nereye çıktım ben? Bir saniye bekleyin. Geldim. El fenerini açmamışım lan. Açtın mı? Ha pardon.
Aşağı düşüyorum.
Aşağı mı düştünüz? Geliyorum. Bekleyin. Oo burası ne? Şurada bir dolap var. Oha o ne?
Bütün çocuklar şurada bir şey aldım.
Ay, ruh çıktı.
Tamam, ruh çıktı da. Aa, yine ruh. Acaba yanlış dolabı mı bulduk? Onu demek istiyor.
Galiba.
Şurada kırmızı bir düğme var. Bastım ve açtım.
Ben de bastım.
Burada da var. Basın.
Bas.
Dikkatli olun arkadaşlar. Oo, bir acele yok, tamam mı? Acele etmeyin. Acele etmeyin.
Bir saniye, şurada bir dolap var.
Ne oluyor ya? Yine mi dolap var? Ben de açayım.
Ben de ruh.
Bu da ruhmuş ya. Ruhlar ruhlar. Geliyorum.
Yine ruh çıktı.
Gelemiyorum. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bekleyin. Aa, bende bir şeyler patladı.
Ben de ruh çıktı.
Aa, değişik.
Düğmeye tıklayın.
Ay, ben arkada kaldım kapının arkasında. Bekleyin. Heh. Oy, burası çok karanlık. Bu ne?
Sesleri açın.
Bu ne?
Bu Roblox şey.
Aa, ücretliymiş. Çakallar size. Burada ne var? Dükkan diyor. Dükkanda her şey paralı arkadaşlar. Burada ne varmış?
Bunların hepsi böyle.
Mücevher falan diyor. Değişik.
Güç kutusunu düzelt.
Neredesiniz? Ha, şurada mısınız? Burada bir şey yapamıyoruz.
Buna tıklayın.
Allah Allah.
Bir şey düzelteceğiz.
Ama düzeltemiyoruz.
Ha bak, kablolar.
Nerede? Ha, burada mısınız?
Düzelt yap.
Tamam, bir dakika.
Düzelti yap anne. O değil, noktaya yap.
Bu mu? 4 kez tıklayın diyor, onayla diyor.
Evet.
Kim yapıyor?
Tekrar dolaba bak.
Hangi dolaba?
Kablolar çıkması gerekiyor. Düzelt var.
Ha, var evet. Tamam.
Kablolar. Şimdi o mavi kablo birleştir. Alttan ve üstten.
Ben yapamadım.
Nasıl birleşiyor lan? Ha.
Bana yapsanıza.
Oha, kapandı.
Anne.
Ha, şimdi o okey.
İpek'te mi sıra? Tamam. 3 kere bas.
Nasıl yapıyor?
Yukarıdakini de bas İpek.
Kaç kere?
3 kere. Tamam. Seninki de oldu.
Şimdi şurada bir yol açıldı.
Burada düğme var.
Nerede?
Yol açılmadı.
Biz buradan geldik zaten. O ses ne?
Düğmeye basın, düğmeye.
Nerede düğme?
Evet.
Düğme nerede arkadaşlar?
Basın yazıyor.
Anne düğmeye bas.
Ha.
Bak bir şey oluyor.
Tamam. Hoş geldiniz diyor. Buraya mı gelecek yoksa? Sesini kısalım. Oo, hoş geldiniz. Ben Nurseli. Nursel desek daha güzel olurmuş.
Bir de açtım. Spor salonu burası.
Bir de açtık spor salonu.
Kaçacağız.
Buradan mı kaçacağız?
Hayır, kadın kovalayacak bizi.
Ama orada çıkışı var. Çıkış kapısına gideceğiz büyük ihtimal.
Bir şey gideceğiz koşarak.
Gereken rastgele görev hazırlandı. Göreviniz tamamlandı diyor. Bakalım ne yapacağız? Çok merak ediyoruz arkadaşlar. Görev ilerlemesi %4.
Ben de bu.
Ne? Bu açılmasını mı bekleyeceğiz şimdi?
Yok, çabuk olur zaten.
Hızlı var mı?
Ya yürüyüş bandı falan var arkadaşlar.
Aldım.
Orada yürüyüş bandını bir de çocuk odasını keşfediyor.
Bir şey söyleyeceğim. Burada görevler var. Spor falan filan diyor.
Evet. Şimdi diyor ki çocuk odasını keşfettik. Spor salonu mu dedi?
Evet.
Çocuklar nereye indiniz ya?
Hayır böyle bir şey gözüktü bende. Sen de geliyor.
Elektrik kesintisi diyor. Elektrik kesildi. Tüm ışıklar yakında sönecek diyor. 3 jeneratörü tamir etmeli ve açmalısın diyor. Oh. Nasıl açacağız acaba? Aa, burada.
Haritada elektrik şeyleri var, kutuları.
He.
Ben dur bir şey daha çıkacak sanırım.
Tamir etmemiz lazım.
Tamam. Jeneratörü tamir etmek için kırmızı kolu çek diyor.
Aynen.
Kolu çekmeden önce tüm elektrik kutularını da tamir et diyor. <clears throat> Çok şey istiyor.
Şimdi birlikte hareket edelim.
Spor salonundan kaç diyor. Öncelikli olarak.
Birlikte hareket edelim.
Hadi kaçalım.
Etkileşim diyor.
Hadi gel, nereye gittiniz?
Bunlara pil lazım.
Spor salonu o kim?
Başkası da var.
Evet.
Arkadaşlar niye siz bu kadar acelecisiniz? Bir bakalım etrafa.
Ama spor salonundan kaç diyor.
Düğmeye tıklayın düğme.
Kapıyı kapatıyorsun İpekçim düğmeye. Spor salonundan kaç dediği için kaçıyoruz.
Gel.
Şu an orada bir şey yap demiyor ki bize.
Düğmeye tıkla.
Düğmeye tıklanmıyor bir kere. Uydurma. Ne oldu?
Önümüzden mavi bir şey geçti.
O neydi lan?
Önümüzden bir şey geçti.
Canavar geçti.
Ha, kutudan mı çıktı acaba?
Şuradan geçti.
Aa, biz buraya gelmiştik arkadaşlar.
Hayır.
Evet.
Evet, buradan çıktık ya.
Evet.
Niye geri gidiyoruz?
Ha buradan gideceğiz.
Demirin üstünden gelin.
Ha, evet. Aa, merdiven var burada.
Aç.
Açın diyor. Açalım. Ne var?
Kabloları yapın yine bu şekilde.
Mutasyon kavanozu aldım. Neyse o, bilmiyorum.
Oo, sana değişik bir şey geldi.
Evet. Düzeltelim.
Anne hızlı olacağız.
Evet. Hepsini yapıyorum.
Hızlı olman lazım.
Yakalandım. Öldüm.
Kim geldi ki? Aa, bu kim?
Öldük.
Aa, mavi geldi.
Biz öldük.
Ben burada duruyorum, mavi yok.
Oluyor.
Ya kızım ben doğdum.
Yeniden doğuş yaptım.
O zaman gideceğiz.
Neredesiniz?
Dur kaçarsa bekle biz geliyoruz.
İpek'le ikimiz biz tekrar geliyoruz.
Ha, görüyorum sizi.
Bekleyelim.
Nasıl?
Aa.
Şimdi yine mavi gelirse A'yı görürsün. Tamam. Açtım burayı arkadaşlar.
Basın.
Dur ben olmadı bekleyin.
Bu Roblox'muş.
Yanacağım. Ha tamam.
Şimdi neyi?
A'yı alın A. A'yı alsanıza şurada.
Ne alsın ya?
A ne kızı? A kutusu mu?
Evet onları alacağız.
Alabiliyor muyuz onu?
Aa, nerede?
Ha evet. Ahşap kutu var ya, kırmızı çantanın yanında. A.
Bende yok.
Aa.
Yok mu sende? O zaman yapacak bir şey yok.
Hadi gidiyoruz.
Nereden gidiyoruz?
Buradan.
Ha, buradan.
Şöyle hoppa. Buradan da böyle hoppa. Ben de şu parkurlu şeyleri hiç yapamıyorum arkadaşlar. Evet.
Düğmeye tıklayın.
Şu kolu kaldırın.
Hey. Kolum kaldı.
Kaldırdım ben.
Evet, bir görevi tamamladık diyor. Bastım ve açtım.
Şey geçin ama anında benim gibi düşmeyin, öldüm.
Aa,
Ben düştüm ama ölmedim.
nasıl uçtuk oraya? Ama ben yapamam onu.
Böyle geçeyim sana.
Aa, evet doğru.
Aa, nasıl yaptınız?
Ne yaptım?
Beni bekleyin.
Zıplarken zıpla. Geldin mi?
Burada bir kutu var.
Nerede?
Aç.
Açalım.
Aa, bana pembe şeyden çıktı.
Bana da ondan çıktı.
Bana hiçbir şey çıkmadı. Boş kutu.
Mavinin resmini çizmişler.
Arkadaşlar yukarı nasıl çıktınız? Zıplayarak mı? Ha.
Dolabı açın.
Şurada bir dolap var.
Aa, bir tane mutasyon kavanozu aldım. Yakıt.
Ben de.
Yakıt dediğin ne acaba?
Şurada bir ahşap blok var.
Ben onu aldım.
Ahşap bloğu aldım da benim el feneri biraz şapşik gibi bir şey.
Benim de kötü.
Değil mi?
Benim de.
Ama benimki biraz iyi.
Burada bir şey çıkmıyor bende. Sizde var mı?
Mutasyon kavanozu çıkıyor. Şunu düzeltelim.
Ha. Tamam.
Pembe şey çıktı bana.
Ay nereye çıktım ben? Arkadaşlar salak gibi geriye.
Arkadaşım şunu düzelttin mi?
Neyi?
Hayır.
Niye düzeltmediniz?
Ne o?
Elektrik.
Yo, yapmadık. Oo, çok işimiz var ha. Biz sanki elektrik uzmanıyız arkadaşlar ya.
Anne yanacağım.
Neden?
Çabuk çabuk.
Tamam.
Kim geliyor? Biri mi geliyor? Ay evet. Biri geldi.
Yandı.
Biri gelmiyor işte. Elektrik çarpıyor sana, ölüyorsun.
Ama mavi elektrik mi? Canavar. Geliyor. Yine yandım ya.
Öldü mü?
Canım kaldı.
Düşme kardeş. A'yı al. Olur mu anne? Elektrik işlemi.
Ben burada onu açtın mı? Ha?
Ha, bunları yapmamıştım.
Kardeş neredesin?
Hayatta.
Hangi? Ha.
Ay geliyor gene.
Şaka gibi bir insan.
Neyse arkadaşlar ben burada öldüm.